Bundan tam beş yıl önce on yedi Aralık iki bin on altı tarihinde birinci Komando Tugay Komutanımızda görevli olan askerlerimizin, e, askerlerimizi taşıyan halk otobüsüne karşı P K K'lı terör örgütleri tarafından canlı bomba saldırısı yapılarak on beş tane kahramanımız şehit olmuştu. elli dört kahramanımız da yaralanmıştı. Şehitlerimize buradan Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı askerlerimize de gazilerimize de sağlık, sıhhat, afiyetler diliyoruz. Biz şehitlerimizi unutmadık, unutturmayacağız. Yine şehadet yıl dönümlerinde on yedi Aralık'ta e, şehitler e, durağında bir şehit aileleri ve gaziler olarak orada şehitlerimizi anacağız. Dualarla dua edip şehitlerimizi yad edeceğiz. Buradan e, sizin vasıtanızla da bütün Kayserili halkımızı e, on yedi Aralık saat sabah saat sıfır dokuzda şehitler durağında Erciyes Üniversitesi'nin e, yakınında durağımızda bekliyoruz. E, bu şehitlerimize sahip çıkmak adına e, dışarıdan gelen e, şehitlerimizin aileleri, şehit anne babalarımız var, gazi arkadaşlarımız gelecek. E, şehitlerimizi orada hep birlikte e, anacağız. Terörle mücadelenin ne kadar önemli olduğunu e, bir kez daha burada önemini e, belirtmek istiyoruz. Terör örgütünün e, hiçbir zaman e, ne zaman ne yapacağı bellisiz. E, dağlarda birinci Komando Tugayımızın karşısına çıkamayanlar, hainler e, maalesef e, halk otobüsünde savunmasız bir şekilde yolculuk e, etme es-, e, esnasında terör örgütünün canlı bomba e, patlatması sonucu e, böyle hain tuzaklarla e, askerimizi, polisimizi şehit etmeye çalışıyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar e, bizi yıldıramayacaklar ve Türk milleti olarak, Türk devleti olarak e, hainlere karşı dimdik ayakta durup onlarla mücadelemizi sonuna kadar e, sürdüreceğiz. E, burada e, biz millet olarak, devlet olarak e, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin terörle mücadele eden bütün birimlerimizin e, arkasında dimdik durarak onlara desteklerimizi e, bildirmemiz lazım, hissettirmemiz lazım. Biz onların yanında durursak terörle mücadelenin ne kadar önemli olduğunu, terör örgütünün bitirilmesi noktasında da çok önem arz ettiğini e, söylemek istiyoruz. Burada e, birçok e, devlet olarak dışarıdan ve içeriden terör örgütüne destek veren e, birimler var, kurumlar var, devletler var. E, biz herkes tarafından da bilinmekte ama e, bunlara karşı da e, önlemler alınarak e, biz içeride birlik ve beraberlik olursak onlar e, ne yaparlarsa yapsınlar amaçlarına ulaşamayacaklar. E, yine biz istiyoruz ki e, şehit aileleri ve gaziler olarak Belki bu patlamanın beş yıl önce olduğunu söylüyoruz ama dışarıdan sokaktaki gezen bir vatandaşımıza sorsan on yedi Aralık'ta ne oldu diye hiç kimse bilmez. Unut, unutuluyor. Ama biz şehit aileleri ve gaziler olarak bu terörden en çok canı yanan, ciğeri yanan, uzuvlarını kaybeden bizleriz. Her şehit haberi geldiğinde acılarımız tazeleniyor. Bizim acılarımız tazelenemiyor. Başkasının acıları, ciğerleri, yürekleri yanmasın. Bizim amacımız bu. Devletimiz cennet vatanı. Kimseye böldürmek, parçalatmak istemiyoruz. Ay yıldızlı al bayrağımız göklerde dalgalansın. Minarelerde ezanlarımızın okunması, sürekli olarak okunmasını istiyoruz. Ama hainler boş durmuyor. İşte komşu ülkelerimizdeki hali görüyoruz. Ülkeler yok edildi, paramparça edildi. İşte oradaki amaç burada komşu ülkeler değil, amaç Türkiye'yi parçalamak, bölmek. Biz uyanık olmamız lazım, birlikte olmamız lazım. Siyasi, ideolojik kaygılarınızı bir tarafa bırakın. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Birlik ve beraberlik içerisinde olmamızı istiyoruz. on yedi Aralık patlama e, saatinde e, bu patlamanın olduğu duyulunca, yani insan ister istemez oradaki e, şehitlerimizin, e, gazilerimizin e, ne şekilde olduğunu, nasıl olduğunu biz biliyoruz. Çünkü aynı şeyden, e, badireden biz de geçtik. E, o gazi arkadaşlarımız, dün bir e, Mersin'den bir gazi arkadaşımız geldi, tedavisi daha devam ediyor. E, bir ayağı diz üstünden yok, bir ayağı diz altından yok. Tedavisi devam ediyor. beş yıl olmuş, tedavi bitmemiş. Ben örnek veriyorum, ben yirmi beş yıl olmuş ben gazi olalı ve yirmi beş yıldan beri ben tedavilerim devam ediyor. Ortopedik benim bir ayağım yok. Benim fantom ağrılarım devam ediyor. Ayağımda yanmalar devam ediyor. Birçok sıkıntılarım, acılarım var. Psikolojik olarak bunlar insanı etkiliyor. Dışarıdaki insan da belki etkilemeyebilir. Ben fiziki olarak ben de sende bir şey yok diyebilir ama benim ne acı çektiğimi ben bilirim. Patlamadaki o gazi arkadaşlarımızın, şehit ailelerimizin ne durumda olduğunu, ne acı çektiğini ben biliyorum. Çünkü biz bir aile olduk. Onların dertlerimizi, sıkıntılarımızı birbirimize anlatarak, paylaşarak acılarımızı hafifletmeye çalışıyoruz. Burada o şehit ailelerimize, gazilerimize sahip çıkılarak, konuşarak onların acılarını, dertlerini paylaşıldıkça acılarımız biraz daha hafifler. Sahip çıkılmasını istiyoruz. Unutulmamasını istiyoruz şehitlerimizin, gazilerimizin.
Arkadaş varamıyorum ki ya. Bomba patladı, haberimiz var diyor. Asker bunlar, asker getiriyordu şeyden. Asker mi? Asker getiriyor.
Geliyor mu görüntü? Tamam abi, tamam. Tamam abi. Şöyle müsaade et abi. Gel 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 gel. Canlı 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 abi veriyorum. Tamam. Arkadaşlar şu ışıkların oraya lütfen hadi. Işıkların oraya. Lütfen.
Şeridin etrafı lütfen. Arkadaşlar şu şeridin...
Evet.